Bu bir akkor ampulü. Buysa bir CFL ampul. Ve bu da bir LED ampul. Peki bunlar arasındaki fark ne? Öncelikle akkor ampulünden başlayalım. Akkor ampulü Edison'un ilk geliştirdiği ampul. Akkor ampullerin çalışma mantığı şöyle. Ampulün içinde direnç görevi gören bir tel bulunuyor. Ve bu telin adı tungsten. Elektrik tungstenden geçerken dirence maruz kaldığı için etrafa ışık ve ısı yayıyor. Edison ampulü geliştirirken tungstenin oksijen ile tepkimeye girdiğini fark etmiş. Ki buna önlem olarak ampulün etrafını cam ile kapatmış. Ve içini azot ile doldurmuş. Bu CFL ampul. İçinde az miktarda argon ve civa gazı bulunduruyor. Ve akkor ampulüne göre daha az enerjiyle çalışıyor. Ki biz zaten bunlara enerji tasarruflu ampul diyoruz. Ve bu da LED ampul. İçinde ise şu an beni bu ekrandan izlemenizi sağlayan diyotlar bulunuyor. LED'in asıl açıklaması ışık yayan diyot demek. İçinde herhangi bir direnç falan bulundurmadığı için aralarında en az ama en az enerji tüketen ampul diyebiliriz. Bu üç ampul arasında en az enerji tüketen LED ampulken en fazla enerji tüketen ise akkor ampulü. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir ve hesabımdaki diğer içeriklere de göz atabilirsiniz.